Sevgili İbrahim Baba, mercimek tarlasındayız.
Evet.
Buyurun.
Şu anda kırmızı mercimeğin ilaçlamasını yapıyoruz. Hassasiyetimiz sıfır ile iki santim arasında değişiyor. Hızımız saatte dokuz nokta beş ve yedi arasında değişiyor. Yani saatte on kilometre hızla giden bir traktörde sıfır ile maksimum iki santim arasında bir değişkenlik var. Holderle mercimeğe e, çiçek artırıcı ve e, yaprak bitinden dolayı ilaçlama yapıyoruz. Şu anda sistem sabit baz istasyonu olan R T K'dan besleniyor. R T K şu anda en üst seviyede. Tabii R T K'nın en üst seviyede olmasından dolayı hassasiyet de neredeyse sıfıra yakın. Bunun iki nedeni var. Birincisi R T K, ikincisi
Sabit baz istasyonu.
sabit baz istasyonu.